Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Geri Oyun kanalına ben Mert Kemal. Bugün sizlerle çılgın bir şey yapacağız. Ee, umarım beğenirsiniz. Serinin devamı için de like atmayı asla unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Soru cevap challenge yapacağım demiştim bu videonun altına. Soru cevap challenge yapın demiştim. İşte arkadaşlar daha çok like gelirse serinin devamı ve daha hızlı seri devam istiyorsanız da abone olmayı asla unutmayın. Şimdi arkadaşlar yorumların hepsini okuyacağım. Bir sürü yorum var. Yani fazla yorum yok yani. İşte ben yorum var. Hepsini okuyacağım arkadaşlar. Ben böyle lise çıkamadım da montaj yapmadım altına. Montaj yapmak biraz zor. Çünkü ben pro değilim. Yani Camtasia Studio'yla da yapsam çok kötü oluyor. Onun video aktarması, YouTube atması falan filan karışık oluyor. Hemen ben bunu halledeyim dedim. İlk yorumumuza başlayalım. A S D A D S. Çok güzel. İsmini tebrik ederim. Dünyanın en güzel ismiymiş. Intro edit yapacak mısın? Ha. Şöyle soru işareti koyalım. Intro edit yapmayacağım. Ama intro yapmam. Intro güzel değil. Böyle başlayınca güzel diye başlamıyorsunuz. Tekrar bir şeyler dönüyor falan filan. Karışık bir şey oluyor. Hiç güzel olmuyor. Onu beğenmiyorum maalesef. Edit yaparım. Ee, abonemiz bayağı çoğalıyor. Ne bileyim. yüz abone, iki yüz abone. Daha böyle. Neyse fazla abartmayayım. O zamanlar büyük beş altı tane montaj videosu atmayı düşünüyorum. Yani siz hep size bağlı. Siz ne kadar like, ne kadar yorum, ne kadar e, paylaşma yaparsanız o kadar çok şey olacak. E, montaj hızlı gelecek. İsterseniz belki de yarın yüz abone olacağız. Hemen yarın. O zaman yüz abone olduğumuzda, büyüdüğümüzde hemen hemen atarım yani sıkıntı olmaz. İkinci olarak Agar Adam. M C'de Pro musun? Ya da G T A beş almayı düşünüyorum. Yani şu yanıtla şeyi oradan kopyaladım aldığım için öyle olmuş. Agar Adam. M C'de Pro musun demiş. M C'de Pro desek yani ben proluk derecesine girersem ya orta ya da zayıfların olduğu kısımlara kalırım yani. Çünkü çok pro değilim ama bir seferinde beş kişiyi aynı anda aldık. Altıncısı geldi benim. Evet şaka yaptım. W E Q. Abi sen nasıl benim netin video çekmeye başladın? Ya ben senin Türkçe'ye hayranım ya. Böyle yorumcular valla ya telefondan giriyor bu abi. Ya telefondan giriyordur ya da inadına yazmıştır. Şimdi bak abi sen nasıl ve neden video çekmeye başladın? Değişiklik yapın lütfen. Bir, birisi Türkiye'ye reset atabilir mi? Tamam mı? Neyse. Ee, abi sen nasıl ve neden video çekmeye başladın? Tamam başladım evet. Abi sen neden, nasıl ve neden? Nasıl diye e, nedenini söyleyeyim ilk önce. E, ben buraya yeni taşındım arkadaşlar. Af, e, Afyon'da kaç yıldır duruyorum ama ikinci eve taşındık. Yani üç, üçüncü eve taşındık.
Ve burada e, yeni okula gel geldiğimde arkadaşım bir kanal kuralım dedi. Onunla tanıştık. Arkadaşlarımla tanıştım falan. Kanal kurmaya başladık. Ve benim eskiden bir kanalım var dedim. Benim eski bir kanalım var. Çoğu kişi biliyordur. Ee, burada fazla abone yoktu ama yani bu, bu aboneden fazlaydı sanırım. Emin değilim. Ee, o zaman Geveze Oyuncu diye bir kanalım vardı ve şimdi G nokta O nokta tire ailesi olduk. Hepiniz yani sizin sayenizde geldik. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, like ve yorumları unutmayın arkadaşlar. Ve nasıl demiş, yani nasıl başladım? İşte Bandicam'i indirdim. Bandicam'i indirdim. Sonra işte video programları falan filan derken böyle oluyor yani. Nasıl başlayabiliriz ki video? Ben arkadaşlar diye başlayabilirim. Başlayayım mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir videoda hoş geldiniz. Geveze kanalından ben Mertcan abi sizlere şu sorunun cevabını yapıyoruz. Evet. Estağfurullah. Kral Melih. Abi sen kaç yaşındasın? Ben on. Evet, kardeşim. Ben de Kral Mertcan. Evet. Ee, sen nerenin imparatoruysun? üç yüz Sparta'nın olduğu yer. Hı, tamam. Abi sen kaç yaşındasın? Ben on iki yaşındayım arkadaşlar. Daha çok yani küçük oluyorum YouTuber olmak için yani. Yani küçük oluyorum. Evet, küçük oluyorum. Ben bunu nasıl okuyayım ya? A S D S A S D S A S D A S D A S. Kesin bu sahte bir kanal yani. Sanki bunun kes, kesin iki kanalı var. Çünkü böyle bir kanal uyduramaz bir insan. Neden uydurursun ki? Abi kanal yani kanal kanal video programı nasıldır demiş. Ben de tamamını aldım. Ama şu an e, şeyi tıklamadım, açmadığımdan dolayı yukarıda Bandicam yazısını hepiniz görüyorsunuzdur. Hemen şu videonun şu hemen şöyle şöyle yapayım da şu yan hemen yanında şöyle şöyle yanında şurada bir yanında Bandicam yazısı olması gerek. Bulursunuz onu. Yani o şu an yani on dakika çekebildiğimi gösteriyor. Zaro. Ekipmanlar nelerdir? İsimlerine gerek yok. Ee, Intel i-Core i üç işlemcili bir bilgisayar, Windows on işlemcili. Yanında mouse, hmm, Logitech M yüz elli. Sonra oyun kolu var, J-Win, e, U S B bir şey bir şey diyor. Sonra burada şey var, kulaklık var, Snopy var bir tane. Bir de diğer kulaklığım var, o gitti, bu var. Bu var, bu güzel aslında. Ama ben mesela terletmiyor bu. Sonra başka bir mouse var. Bu Go Smart, kaç bu? Go Smart var bir tane böyle. iki üç kız bir şey bir şey yazıyor. Ee, başka neler var? Başka neler var? Başka şöyle bir kulaklık var küçük. Yani iyi değil. Bir de şu bilgisayarla şeyi bağlayabilmek için, bilgisayarla oynamak için e, şu mesela şeyi bağlıyor, televizyonu bağlıyor, şurada şuraya bağlıyor, bilgisayarı bağlıyor. Çok güzel bir şey yani. Bunların işimize yarayacak şeyler. Ekipman vlog istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ekipman vlog tabii ki de çekeceğim. Diğer odamdaki ekipmanlarda, video kameramda bütün şeylerimi facecam olarak zaten facecam biliyorsunuz. Bilgisayar facecam, laptop olduğu için her şey devam edelim. Resimlerine gerek yok demiş. Zaten resimleri koymadım. Ve son yorumumuza geldik. D J Murat.
Yeah, koptur. Koptur. Saçma sapan şeyler. İsim koymayın ya. Böyle isim olur mu? Za Pro adam. A S D S A S D D A S A S D A S D A S. Çok güzel isimleriniz var vallahi ya. Abi kanal ismi nereden geliyor? Ve ne zaman yayınlarız? Yani bu videoyu bak gördüğünüz gibi şurada bir gün önce yazıyor. Bir gün önce yazıyor. Bir gün önce yayınlamışım. Hmm, yani bir, dün yorumlarınıza bakarım. Bugün yayınlarım. Dün bakarım, bugün yayınlarım. Öyle yaparım. Bugün çektiğim videoyu yarın atarım. Yani bugün yani dün on Şubat'ta çektiğim videoyu on bir Şubat'ta atarım. Ya da on iki Şubat'ta bugün çekeceğim bu videoyu da bugün atacağım ama üzerine bir de M C videosu gelecek bundan sonra. Unutmayın. Abi kanal ismi nereden geliyor demiş. Anlattım. Ee, yeni taşındım falan filan. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve Ali Osman'ın kanalında unutmayın. G O Ali Osman, onu da unutmayın arkadaşlar. Ee, Kral Akar gösterisi fazla gelmiyor artık. Ali Osman çok fazla girmiyor. Ben de fazla girmeyeceğim artık. Çünkü okul açıldı artık, yani çok kişi izlemiyor. İzlenme de düştü. Yani ilk kanal kurduğumda on beş tane izleyken altmış dört izlenmemiz vardı. Lütfen bunu geri çıkarmamız lazım. Bu izlenmeyi e, kitlesini artırmamız gerek. Neden? Çünkü arkadaşlar altmış dört izlenen yirmi dört abonemiz var. Yani biraz daha büyürsek otuz, kırk, elli, altmış huh, gibi abonemiz olursa e, çılgın videolar gelir yani, siz unutmayın. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişsiniz, beğenmeyi, beğenmeyi ve neden beğenmediğinizi yorumlarda açıklamayı asla unutmayın. Hadi bay bay. Hoşçakalın. Ben gidiyorum.